Ege'yi, Datça'yı özlediniz değil mi? Hadi hep beraber kısa bir kaçamak yapalım. Otelimize yerleşip hemen kahvaltıya koşuyoruz.
Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night.
Tazecik kızaran pişilerin kokusuna kimse karşı koyamaz sanırım.
El ritmo suena, can you feel? Move your body, it's so real. Vuélvete loco, don't stop now.
Kahvaltı sonrası biz hemen elli metre uzağımızda Hastanealtı plajına koşup kendimizi Ege'nin serin sularına bıraktık.
Sigue el ritmo, I'll show you how. Fuego en el aire, burning high. Feel the heat, bajo el sky.
Ama siz dilerseniz Datça'nın birbirinden güzel büklerini tercih edebilirsiniz.
Baila, sin parar, shake your body, shine like star.
Deniz sonrası biraz dinlenip akşama hazırlanmak gerekli değil mi?
Baila, en el mar, keep it going, no queda igual.
Daracık ve renkli sokakları ile eski Datça'yı eminim çok seveceksiniz. Ama bizce Knidos'ta bir gün batımına tanıklık etmek de kaçmaz değil mi?